Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meral Akşener'i eleştirdi. Akşener, papatya çayı önerisinde bulundu. Ömer Çelik devreye girdi. Akşener'e rezene çayı tavsiye etti. Siyasetteki gerilimlere bitki çayları da dahil oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı bir programda İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i hedef aldı.
Ya yalana gerek yok. Yani biz bir şeye eğer yapıyoruz, yaptık dersek biz bunu yaparız Meral Hanım. Bizim adımıza dikkat et. Benim adım Tayyip, soyadım da Erdoğan. Erdoğan'a da dikkat et, Tayyip ismine de dikkat et. Yalanla dolanla iş yapma. Ve yanlış yere maalesef kafanı çarpıyorsun. Dikkat et. Beni kendinle de uğraştırma.
Akşener bu sözlere karşılık papatya çayı önerisinde bulundu. Gider ayak seni çok gergin gördüm Recep Bey, akşamları papatya çayı iç, iyi gelir ifadelerini kullandı. Akşener'e yanıt AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener'in Cumhurbaşkanımıza dönük ifadeleri yakışıksız ve niteliksiz bir kampanya yürüteceklerinin ilanı oldu ifadelerini kullandı. Akşener yaptığı paylaşımda bir gerginlikten bahsediyor diyen Çelik, Cumhurbaşkanımıza karşı yakışıksız bir üslup kullanıyor. Kullanılan bu yakışıksız dili ve tutumu kınıyoruz, kendilerine iade ediyoruz. Bu saldırgan üslubun sebebini biliyoruz. Kendi adaylarını ilan ettiklerinden beri P K K'nın defalarca açık destek ilan ettiği bir yapının parçası olarak yola devam etmek zorunda kaldıklarını görüyoruz ifadelerini kullandı. Onun da Akşener'e bir tavsiyesi oldu. Çelik kuşkusuz bunu tonlarca rezene çayı içerek bile hazmetmek mümkün değildir ifadeleriyle Akşener'e sindirim sistemini rahatlatmasıyla bilinen rezene çayını tavsiye etti.
Özellik şartından tut da ve şu anda işte içeridekilerin...